Arkadaşlar, çiftçilerimizin kolaylığına bu kadar. Gübreyi havaya atmıyoruz. Akıllı kürek. Bir kere basıyoruz. Kayırıyoruz. Bu kadar. Fevzi Başkan bunu almış. Ben inanmıyordum. Ama mükemmel bir şey. Aha.
Nasıl? Ergonomik mi Muhammed abi?
Nasıl?
Ergonomik mi? Kullanımı.
Ergonomik, hem kolay hem tatlı.
Evet, herkese tavsiye ederim.
Direkt toprakla fındığın çiliyle temas yapıyor gübre. Havaya uçmuyor attığımız gübre.
Çiftçilere tavsiye eder misin?
Süper bir şey, süper. Çiftçilerimize tavsiyemiz olsun.